Evet arkadaşlar, yeni bir çalışmayla sizlere tekrar merhaba diyorum. Bugün dayımla beraber dağlara ebişke malkadın mantarı bakmaya gideceğiz. Nasibimiz varsa ki eğer bulabilirsek bulacağız. Yolun belli bir kısmını traktörle gideceğiz. Ondan sonra yaya olarak dağlara devam edeceğiz. Bulabilirsek ki eğer nasibimiz varsa mantar arayacağız bugün arkadaşlar. Evet. Traktörü belli bir yerde bıraktık. Şimdi yaya olarak şöyle göstereyim. Kuzey Marmara Otoyolu'nun yanından dağlara doğru dayımla beraber nasibimizi aramaya gidiyoruz. Bayağı mesafe geldik. Ama daha mantarların ocağına doğru gidemedik. Şöyle sizlere otobanı da göstereyim. Hızır Baba ile beraber gidiyoruz bakalım. Kamyon slash toplarını yüklemiş gidiyor. Evet, biz yürümeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, uzun bir yol yürümeden sonra Hızır Baba ile beraber şöyle göstereyim sizlere. İki tane malkadın mantarı, ebişke malkadın mantarı bulduk. Şimdi dayım onları ocaklara zarar vermeden Onu da alacak. Bulunduğu ocaklara zarar vermiyoruz ki <clears throat> bir daha geldiğimizde tekrar bulabilelim. Şurada kökleri var. Şöyle iki tane tertemiz bulduk. Ve aramaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle yere bırakayım, zarar görmesin. Gördüğünüz gibi tertemiz iki tane mantarımızı bulduk ve aramaya devam edeceğiz. Biz mantarları ararken yanımıza bir misafir geldi. Gel bakalım. Gelsin. O da bizimle beraber geziyor şu anda. Biz biraz yorulduk, dinleniyoruz. O da yattı yanımıza, dinleniyor o da. Biz gene dağlardayız. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir mesafe yürüdük. Sadece iki tane bulabildik. Farklı bölgelere doğru dinlendikten sonra tekrar devam edeceğiz. Sen de geleceksin bizimle. Sen de geleceksin bizimle. Gelirsin. Hızır Baba da yoruldu, oturuyor. O da burada bir anı olarak kalır. İlerleyen zamanlarda bakarız. Değil mi? Gelsin. Evet. Dinlendik, yürümeye başladık. Burada bulduğumuz mantarlarımızı da alalım. Gördüğünüz gibi misafirimiz de dağda denk geldi bize. Bizle beraber geliyor. Ben ona bir bisküvi verdim. Şu an bizle <laughs> beraber geliyor da. Ben böyle çıkacağız artık. Başka nasibimiz varsa onu aramaya devam edeceğiz. Gel bakalım. Fıstık. <laughs> Şimdi bir tane daha bulduk. Şöyle bulduğumuz en büyük mantar bu. Şimdi Hızır Baba temizliyor onu. Şöyle. Biraz kocamış ama olsun. Gördüğünüz gibi Hızır Baba şöyle tut da içinden de çekelim onu. Zarar yok. Gördüğünüz gibi tertemiz. Şöyle Bir tava kadar var hemen hemen. Aşağı yukarı 250 gram var değil mi? Var.
Bir kişi rahat doyurur.
Misafirimizin şansına diyelim bunu da. Bulduk bir tane. Devam ediyoruz evet arkadaşlar. Evet, Hızır Baba bir tane daha buldu. Ben geçtim buradan, görmedim ama yaprakların altındaymış. Şöyle dördüncü mantarımızı da böylelikle Hızır Baba'nın sayesinde bulmuş olduk. Şöyle poşeti açayım. Öbürlerini de göstereyim sizlere. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bu da bayağı güzel bir mantar. Bayağı büyükçe bir mantar. Şöyle göstereyim. Bulunan belki de en büyük malkadın mantarı şu an poşetimizin içinde. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da onların yanına koyalım. Aramaya devam edelim arkadaşlar. Bunu şöyle koyacağım ben, zarar görmesin. Evet, aramaya devam ediyoruz. Hızır Baba benden daha tecrübeli olduğu için bu konuda o yerlerini de biliyor ve arıyor. Misafirimiz de burada. Bizden ayrılmadı. Aldık mantarlarımızı. Şöyle aramaya devam edeceğiz. Şimdi 4 tane bulduk arkadaşlar. Aramaya devam ediyoruz. Bu mantar dağın içinde bulunmuyor. Şöyle göstereyim. Dağ boylarında, tarlanın bittiği, dağın başladığı yerlerde, şöyle göstereyim. Bu gibi yerlerde, kenarlarda oluyor. Şimdi Hızır Baba diyoruz ama dayım karşı tarafta. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama o karşı tarafta gidiyor. Ben misafirimizle bu taraftayım. Gel kız. Gel kız. Şöyle göstereyim size de. Yakın bir çevrede ahır var. O ahırın köpeği bu. Biz dağda gezerken denk geldi. Ben bisküvi verdim ona. Benimle beraber geziyor şu anda o. Artı aramaya devam ediyorum ben. 4 tane çok güzel mantar bulduk. Nasibimiz varmış ki bulduk. Aramaya devam edeceğiz. Ondan sonra da eve doğru yola çıkacağız tekrardan. Bayağı uzun bir yol yürüdük.
Şöyle hem bakayım hem sizlere de göstereyim. Başka varsa ki nasibimiz buluruz. Bulamazsak da sıkıntı yok. Bulduklarımız yeter. İlerleyen dakikalarda tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Bayağı uzun bir mesafe yol yürüdük. Nasibimizde 4 tane varmış. Şöyle manzarayı da göstereyim sizlere. Benim bulunduğum bölge Marmara bölgesinde Kocaeli'deyim ben. Şöyle Kartepe var karşıda. Şöyle göstereyim aşağıları sizlere. Seralarımız var bulunduğumuz köyde. Böyle bulunduğumuz çevreyi göstereyim. Dayım hani Hızır Baba bize gidiyor. Misafirimiz de bizimle beraber hala geliyor. Şimdi bizim fındık işimiz vardı. O bahçeye yakınız. Onun hakkında da çukurları açmıştık. Çekmiştim videosunu hazırlık aşamasında. Ekim aşamasını çekemedim ama şimdi fındıklar ekildi, fideler. Onun da kısa bir çalışmasını yapacağım sizlere. Mantar aramanın bugünlük sonuna geldik. Kanalımızı beğenip abone olmayı, nokta da olsa yorum yapmayı unutmayalım. Bugün de bu şekilde bir çalışmayla sizlerin bilgilendirmek ve karşınızdaydım. İlerleyen günlerde tekrar görüşmek üzere diyorum. Biz dayımla ve misafirimizle beraber fındık bahçesine doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, önceden hazırlık aşamasını çekmiş olduğum fındık tarlamızın çukurlarını açarken çekmiştim. Ekim aşamasını çekemedim ama şimdi ben çalıştığım için fındıklar ekildi. Ekilmiş halini sizlere göstereceğim. Hazırlık aşamasında sağ üst köşeye bırakırım. Şöyle ileri doğru gidelim. Ekilmiş halini fındık bahçemizin kısa da olsa hemen sizlere göstereyim. Şöyle fındıklarımız da bu şekilde fideler. Nasipse ki bunlar da olursa ilerleyen günlerde bunların da çalışmalarını sizlere göstermeye çalışacağım.
Dün toplamış olduğumuz mantarlarımızı bugün normalde sobada yapmamız lazım ama biz imkan olmadığı için tavada yapıyoruz. Şöyle bir miktar onları parçaladık. Şöyle tereyağı ile beraber
Ekmek yok vardı. Çok güzel. Burada bu var. Bu da şey.
patates gibi ince ince çevire çevire malkadın mantarlarımızı tereyağında tavada pişiriyoruz arkadaşlar.
5-6 dakika tereyağında pişirdikten sonra şimdi biz afiyetle yiyeceğiz onu. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun.